Muhammed İsa Mehdi Aleyhisselam'ın sözlerinden. Genetik yozlaşma olgusunu biiznillah gözlemliyorum. Hem genetik katliam yapılıyor insanlara küreselciler ve uşakları tarafından ve hem de genetik yozlaşma var insanlarda pek çok sebepten kaynaklı olmakla beraber özellikle insanın haktan sapmasından dolayı. Hakkı hafife alan helak oluyor. İnsanların çoğu genetik olarak helak olmuş durumda iki cihetten. Allah Teala'yı bilmedikleri ve gerçek imanları olmadığı için genetik yozlaşma ve yok oluşa gidiyor insanlar. Küreselciler şeytanla beraber bütün insanlığa jenosit uyguluyorlar. Özellikle frekans ve yazılımla. Uyanın! Bu gidişin sonu da aslında helak ve yok olmak demektir. Allah Teala mülkünü temizleyecek bütün zalim, zulmü besleyen ve şeytana kulluk eden pisliklerden. Mehdi Mesih tanımaz ve katlederler bütün dünyanın gözü önünde. Şeytana ise seve seve askerlik ve kulluk ederler. Olamaz bu. Olacak şey değil bu. Şimdi beynimizi ve D N A'mızı kurtarmak ve yeniden inşa etmek zorundayız. Büyük bir azim ve mücadele ile. Bunlar epigenetiğe, fıtrata ve hilkate sistematik düşmanlık ediyorlar. Yoksa insanlık çok ilerideydi bugün. Dünya bütün içindekilerle beraber bize aittir. Mülk bizimdir. Mehdi Aleyhisselam çok zengin olacak, dilediğine yığacak altını diyorlar. Bunlar altın tapıcısı kafir ve müşriklerdir. Dünya zaten Mehdi Aleyhisselam'ındır. Ve sonunda komple ve büsbütün Mehdi Aleyhisselam'a kalacak. Ve dünya çok değersiz olacak. Tas tamam değersiz mi değersiz olacak. O gün insanlığın tamamına yakını helak olmuş olacak. Yok olmuş olacaklar. Onlar nasıl ki el an mülkün Mehdi Aleyhisselam'a ait olduğunu bilmiyorlar. Aynı şekilde el an helak olduklarını da bilmiyorlar. Onlar nasıl ki mülk Allah'ındır deyip Allah Teala'yı ve Allah Teala'nın mülkteki halifesi Muhammed İsa Mehdi Aleyhisselam'ı nasıl tanımayıp zulmettiler ise helakları da zulümleri gibi elimdir ama görmüyorlar. Nasıl helak olduklarını bilmiyorlar ve bilmeyecekler. Allah Teala eşsizdir, subhandır. Ahir zaman Resulleri ve Mehdi Aleyhisselam da eşsiz bir kuldur.
Hani Mehdi zengin olacaktı diyorlar. Bilmiyorlar ki zahir ve batın bütün dünya ve gökler Allah Teala ve Resullerinindir. Bunlar ebedi cehennem odunudurlar. Allah Teala'nın elim azabı, sonsuz gazabı ve sonsuz laneti bunların üzerine olsun elan ve ebeden. Bunlar hidayeti de Mehdi'yi de görmediler, görmezler. Hidayet, iman ve İslam sadece ve sadece yaratılışın yakut, zümrüt ve incilerine aittir. Selam olsun o yakut, zümrüt, inci ve zebercetlere. Ve ben Allah kuluna sonsuzca salat ve selam olsun bütün alemlerden. Ve Muhammed Aleyhisselam'a, Muhammed Aleyhisselam'dan Adem Aleyhisselam'a kadar bütün Resul, Nebi, Mukarreb, Muhtedun, Murselun ve bütün Allah Teala ehline. Amin.